Sevgili seyirciler, bu hafta İzmir'de Sanat'ta bir e, sinemacı dostum, bir e, yönetmen var. E, İzmirli bir yönetmen. O açıdan da e, zannediyorum İzmirliler için çok özel bir yeri var. Sevgili Emre Yeksan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, tabii İzmirliler e, filminizi mutlaka izlemiştir diye düşünüyorum. E, Körfez filmiyle İzmir'i, İzmir'in sorunlarını da aynı zamanda <laughs> gündeme getirerek e, sinemada İzmir'in adının anılmasına vesile oldunuz. Ama esas olarak bir defa İzmirli olmanız, İzmirli, İzmir'de doğan, İzmir'de okuyan, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
E, az sayıdaki yönetmenden birisiniz. Ama İzmirlilerin hep başarılı işler yaptıklarını görüyorum. E, nasıl oldu İzmir'de? Ee, çocukluk yıllarından başlayan bir e, merak mıydı sinemaya, ilgi nasıl doğdu? Sonra okul okul serüveninden biraz başlayalım istersen.
Tamam. Eee, sinema, iii, yani ortaokul yıllarında başladı ama öncesinde fotoğraf vardı, eee, ilk olarak. Eee, ilkokul dördüncü sınıftayken bir fotoğraf makinesi hediye etmişti babamın iş arkadaşı bana. Onunla fotoğraf çekmeye başladım. Bir yandan da ilkokul sonlarında, ortaokul başlarında öykü yazmaya başladım. Edebiyatla da çok ilgiliydim. Bir yandan fotoğraf çekiyordum, bir yandan öykü yazıyordum. Babam sonra orta birde bana kendi fotoğraf makinesini hediye etti. Üç tane işte objektifi olan, böyle daha, eee, kapsamlı bir refleks makinaydı. Praktika Doğu Alman malı. Ben onunla birlikte işte fotoğraf kursuna gittim.
Hı.
Derken bir şekilde, eee, fotoğraf, öykü birleşti kafamda ve bir şekilde sinemaya merak salmaya başladım. Eee, bir de tam işte o yıllarda herhalde televizyonda T R T iki olsa gerek doksanların ortasında Persona'ya denk geldim Bergman'ın ve, eee, şaşırtıcı bir şeydi benim için. Yani film izliyordum ama hani bu tarz bir şey izlememiştim daha önce. M-, merakımı arttırdı. Ondan sonra işte festivale gitmeye başladım. Buradaki film gösterimleri. Tabii o zaman hani D V D bile yoktu. Yani, e, dolayısıyla İzmir'de böyle çok az, e, kültür merkezinde V H S'ten gösterimler vardı. Genelde T R T'den kayıttı o zaman gösterimlerin çoğu. Ee, orada başladı. Yani ondan sonra ben herhalde ortaokul son civarı, e, şeye karar verdim. Dedim ben film yapmak istiyorum, sinemacı olmak istiyorum, bir yerinden tutmak istiyorum. Senaryo da olur, kurgu da olur, yönetmenlik de olur diye. Ee, ondan sonra ona, ona dair çalışmaya başladım aslında. O lise birdeyken, e, Güzel Sanatlar Giriş Sınavı için kursa gittim. Sinema televizyon için. Sonra lise ikideyken özel yetenek sınavları kaldırıldı. Biz Ö S S ile alındık. S-, e, merkezi sınavla alındık.
Hı.
Bu sefer onları bırakıp merkezi sınava hazırlanmaya <laughs> başladım falan. E, Tü-, Türkiye'nin sürekli sistem değişmesi doksanlarda da vardı yani. E, dolayısıyla, e, öyle. Sonra Mimar Sinan'a gittim. İki sene okudum. Mimar Sinan'ı bıraktım. Yurt dışına gittim. Fransa'da bitirdim.
Fransa galiba.
Eee, döndüm İstanbul'da bir süre yaşadıktan sonra iki yıldan fazladır da İzmir'deyim. Eee, biraz bir bahaneyle gelip kaldım gibi <laughs> oldu aslında.
Evet.
Eee, memnunum da şu anda.
Peki İzmir'de, e, hangi semtte doğmuştun?
Ben, eee, Zeytinlik İzmir'de, Tepecik tarafında. Eee, benim babam, eee, Yugoslavya doğumlu. Eee, annem burada doğmuş ama onun da ailesi oradan. Eee, biz, eee, ondan önce Gültepe, yani aslında Yugoslav göçmenlerinin yerleşik olduğu bir biraz, eee, gecekondu varoşların çok yoğun olduğu, yavaş yavaş sonradan kentleşmiş bir yerden, onun biraz altında Zeytinli'ye taşınmış babaannemler.
Çok oldu. Hı hı.
Orada doğup büyüdüm. Eee, sonra ortaokul yıllarındayken ben Karşıyaka'ya taşındık.
Hı hı.
Eee, ondan sonra da İstanbul'a gidene kadar Karşıyaka'daydım.
E, okul bittikten sonra, Fransa'dan döndükten sonra bir kısa film oldu galiba, değil mi?
Evet, onu burada çekmiştik hatta fuarda.
Fuarda çekmiştin.
<laughs> Evet.
Ha, çok güzel. Sonra, e, Körfez mi?
Sonra Körfez, evet.
Evet.
Sonra ikinci olarak Körfez. Arada tabii yapımcılık yaptım. Yani, e, Fransa'da da önce kurgu asistanlığında başladım. Sonra, e, yapım asistanı birinin yerine geçtim. Bir geçici olarak. Sonra dediler kal.
Okul sırasında mı oldu o çalışmalar?
Okul sırasında. Sonra okuldan sonra da devam ettim.
Hı hı.
Ama, e, kalıp kalmama sorusu gündeme geldiği noktada artık hani kalmak için ekstra bir çaba sarf edecek miyim, diyecek miyim derken, e, Türkiye'den tanıştığım insanlar gel demeye başladı.
Hı hı.
Çünkü, e, tam bu yıl tabii iki bin yedi civarı, e, birazcık bu ortak yapım biçimlerini bilen, onlara dair işte iç-, içerik üretebilecek, işte Türkçe dışında İngilizce, Fransızca bilen, işte iki dilde hakim birine çok ihtiyaç var diye böyle bir hani bana, ben de orada yapım asistanlığı yapıyordum.
Hı hı.
Ee, söyleyen çok oldu. Onun üzerine ben de dedim bir, bir karar vereyim, ne yapayım?
Evet. Evet.
Ee, dedim gideyim. Yani o anlamda memnunum o karardan. Çünkü, e, Fransa'da kalsam çok daha, yani orada sistem çok daha kapalı buraya göre. E, yani ailesinde sinemacı olan insan ya da belli bir, e, sınıfsal, e, imkanı olan insanlar ancak sinemada bir şeyler yaratabiliyor.
Evet. Sektöre girmek kolay değildir Fransa'da.
Çok zor orada. Yani çok, çok uzun yıllar herhalde asistanlık yapmaya devam eder.
Evet.
Bir şekilde bıkar başka bir iş yapmaya başlardım diye düşünüyorum.
Evet. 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 Peki ilk filminde tabii İzmir'i, e, konu alman önemli. Belki tanıdığın bir yer, çocukluğunu.
Hı hı.
E, ama aynı zamanda bir doğa meselesi var. Çünkü ikinci filminde de Yuva'da da gene, e, doğayla çok ilintili.
Hı hı.
Doğa, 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 e, iklim sorunu, bütün bu sorunlar, e, seni çok yakından ilgilendiriyor.
Evet.
Çok, çok günümüzün en can alıcı sorunlarından bir tanesi, belki de birincisi.
Hı hı.
E, neden bu tercih? Yani?
Bilmiyorum, çok üzerine, eee, hani, bunlar hakkında bir şey, iii, yapayım diye düşünmediğim ama kendiliğinden gelen şeyler oldu. Yani Körfez aslında çok daha kişisel bir yerden çıkmıştı. Benim kendi, eee, yine işte Türkiye'ye döndükten sonraki bir ara iki bin dokuz civarı, eee, düştüğüm bir boşluk diyeyim yani, kişisel ve maddi bir boşlukta gelip annemle babamın yanında kaldığım bir dönemdeki duygumdan ortaya çıkmıştı aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla o işte hani memlekete dönüş, e, klasik memlekete dönüş hikayesini başka türlü...
O sıralar Körfez'de koku var mıydı?
Körfez'de koku yoktu da şimdi biraz daha artmış bu arada yani o zamanlar biraz daha azdı. Ee, bu değişken bir şey herhalde. Yani o dönem şöyle bir şey olmuştu hatta, e, bir de kış vaktiydi. Ben yürüyordum. Karşıyaka'da işte, e, oturuyor annemler. Onlarla kalıyorum. Bir sahilde yürüyordum. Ve bir anda Körfez'den o koku geldi. Ama normalde duymuyordum onu.
Hımm.
Ee, ve o koku bende e, neredeyse böyle bir e, nostaljik, gözlerimi bile yaşartacak bir duygu uyandırdı. Çünkü benim çocukluğumu hatırlatıyordu o kötü koku.
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü ço- çocukken çok baskındı. Yani ben doksanlarda o kokuyu şehrin birçok yerinde duyabilirdik yani. O koku artık olma, olmayan bir kokuydu. En azından hani iki bin dokuz için çok duymadığımız bir kokuydu ve ben onu duyduğumda gerçekten tuhaf bir çocukluğa dönüş yaşattı bana. Ee, ve onun etkisiydi aslında. Yani film onun etkisi üzerine yazıldı. Dolayısıyla tabii ki buradan illaki e, şeye ulaşıyoruz. Yani Körfez neden koktu ya da neden kokuyor? Bu, bütün bu tabii ki bir yüzyıllık işte endüstrileşmenin birikimi, bütün bunun sonucu.
Evet.
Bu sene müsilaj gibi bir şeyle boğuştuk bütün Marmara.
Evet.
Bunların hepsi aslında e, bizim e, insanlık ve insanlığın ürettiği üretim biçimi olan kapitalizmin doğayla e, doğaya verdiği zararın sonuçları nihayetinde.
Ve çok
Dolayısıyla evet, yani ister istemez bu kokunun kendisinin ne olduğunu, nereden kaynaklandığını, neden var olduğunu, nasıl gidebileceğini falan düşününce e, bunun çok daha yani gezegen ölçeğinde bir şey olduğunu da e, kavruyor insan.
Ve filmde bir tür, ımm, distopyadan ütopyaya yöneliş var.
Evet.
Yani, eee, birdenbire böyle bir, eee, tehlikeyle karşı karşıya geldiği zaman insanlık yeni bir düzen arayışına mı girecek? Eee, aslında Yuva'da da, eee, yine benzer bir ütopya peşindesin, değil mi?
Evet.
Doğaya dönen, dönmek arzusundaki insanların, eee, arzusu. Ben böyle bir ilişki kurdun mu iki film arasında?
Evet. Yok, yok, kesinlikle var. Yani Körfez'de biraz daha tabii kitlesel bir durum var. Yani Körfez'deki hep böyle şeyi de e, hani konuşuyorduk filmin senaryosunu çalıştığımız zamanlarda da.
Biraz bana doksan dokuz depreminde ben tam üniversiteye başlıyordum. Eee, o depremin tabii o çok büyük bir yıkım. Yani, eee, otuz beş bin, otuz altı bin ölü, hatırlamıyorum daha da mı fazlaydı acaba? Eee, çok büyük bir yıkım, çok büyük bir kentsel yıkımdan bahsediyoruz. Eee, acı bir olay ama bütün o acının içerisinde insanlığın aslında nasıl, eee, bir şekilde kendine yeni bir ilişkilenme biçimi yarattığını da görmüştük. Yani o kadar hızlı gelişen bir dayanışma vardı ki, o kadar hızlı gelişen bir her şeyin bir kenara bırakıldığı ve gerçekten bir arada toplum olabilmek dediğimiz şeyi hissettiğimiz anlardan biriydi.
Evet.
O yüzden o kriz anlarının ya da büyük felaket anlarının, eee, insanların, eee, bilincini açtığını da düşünüyorum ben hep.
Bir dönüşüme yol açabileceğini.
Bir şekilde evet. Yani çünkü yüz yüze kaldığımız şeyin büyüklüğü karşısında ister istemez başka türlü düşünmek zorunda kalıyoruz. Eee, burada daha küçük ölçekli tabii. O kadar öldürücü olmayan, mahvetmeyen bir şey karşısında da benzer bir tepki verilebileceğini düşünmüştüm. Yani geçici bir şey de olabilir benim için. Yani filmin sonu hep böyle kalacak gibi değil ama hani o, o anın içerisinde geçici bir, eee, bir arada olma hali yaratıyoruz.
Hı hı. Evet.
O şeyin içerisinde, o kaosun içerisinde, o büyük, e, meseleyle karşı karşıya kaldığımızda.
Hı hı.
Yuvada da aslında tersine tek bir karakterin kendine otonom bir alan yaratmaya çalışması hikayesi.
Evet.
Yani onda da kaçış olmadığı fikriydi benim için. Yani kitlesel olarak bir şey yapmadığımız sürece tek başına nereye gitsek de o yıkım bizi kovalıyor. Yani biz ormana saklanıp hayvan gibi, oradaki diğer hayvanlar gibi yaşamaya bile çalışsak nihayetinde birileri gelip o ağaçları oradan sökmek için orayı taş ocağına, işte nükleer santrale, bir şey çevirmek için orayı parçalamaya geliyor.
Bireys bireysel bir çözüm arayışı nafile.
Yok, yani kaçabildiğimiz yerde de gelip bizi buluyorlar yani. Dolayısıyla birazcık orada da derdim hani aslında o ütopyanın tek başına yaratılamayacağı, onun da illaki bununla yüzleşmek zorunda olacağı fikriydi.
Hı hı. Yeni bir film projesi içinde olduğunu, hazırlık içinde olduğunu biliyorum. Eee, orada da benzer temalar var mı? Bir iki cümleyle belki ne anlatabilirsin?
Tamam.
Çünkü, eee, zannediyorum, eee, bir, eee, destek fon, eee, senaryo geliştirme desteği de almıştı proje.
Evet. Önümüzdeki aylarda çekeceğiz. Ya bu film biraz daha e, kolektif mantıkta çekiyoruz. Önceki filmlerden farklı bir yapım biçimi de uygulamaya çalışıyoruz aslında.
Aha.
Dolayısıyla e, yönetmen gibi bir yönetmenlik olmayan bir şey de denemeye çalışıyoruz diyeyim. E, bir yeni bir form denemeye çalışıyoruz. E, İzmir'de çekeceğiz. E, bunlardan farklı bir tarafı var. E, aslında daha çok çocuk, kendi çocukluğum ve arkadaş çevremdeki e, başka tanıdığım insanların çocukluğundan gelen e, bir takım hikayelerin birleşiminden oluştu. Biraz büyüme hikayesi dediğimiz bir şeye daha yakın.
Büyüme hikâyesi. Hı hı.
E, aslında doksanların İzmir'inde geçiyor gibi bir şey.
A, o çok iyi.
E, ama dediğim gibi, eee, doksanlardan iki binlere giden bir hattı, eee, anlatmaya çalışıp orada bir çocuk, bir çocuğun büyü-, büyüyüşü, yani üç farklı yaşının, eee, olduğu bir hikaye.
Bu çok önemli çünkü, eee, şöyle bir eleştiri var. Geçenlerde Burçak Evren'le konuşuyorduk. Eee, diyor ki Burçak, tamam İzmir'de belki yüze yakın film çekildi. Öyle gözüküyor bir listeye döktüğün zaman.
Hı hı.
Ama gerçekten bir kentin ruhunu taşıyan, o kent olmazsa o film olamaz diyebileceğin kaç film var? Bir ya da iki belki. O açıdan böyle bir çaba, yani kentle, eee, birlikte nefes alan bir film çok önemli.
Evet, evet. Yo, tamamen tabii yani bi-, biraz hani öznel bir yerden de çıkıyor ister istemez. Ben buralı olduğum için çocukluk dediğim anda, e, başka bir yere gitmem çok zor.
Evet.
Yani onu, e, hikayeyi kurarken en azından, e, buraya bağlı kaldık. Bir de şöyle yani, e, ekibin de büyük çoğunluğu buradan. Dediğim gibi çok küçük bir ekiple, e, ve hmm, başka bir ekip formülasyonuyla çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ekibin de ciddi bir kısmı İzmirli. E, dolayısıyla her şeyiyle aslında bir lokal bir çaba şu anda bizim için.
Evet. Peki İzmir'de film çekmek, eee, avantajları, dezavantajları?
Eee, bunu mesela, birlikte çalıştığım yapımcı arkadaşım Anna Maria'ya sormak çok daha doğru olur. Ben ister istemez kendi adıma şöyle bir şey var. Ben çok uzun süreler İstanbul'da yaşadım. Paris'te de yaşadım mesela ama, eee, aslında nihayetinde belki en rahat hissettiğim yer burası. Eee, buralı olmaktan da ayrı bir şey. Belki ikisi kadar onlar çok metropol ve çok fazla hareketli. Ben ha-, hareketle hep bir derdi olan da bir insan olduğum için İzmir'in, eee, kendi içindeki ritmi benim kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor. Ama diğer taraftan da film çekimi için zorlayıcı bir şey tabii. Bazen çok daha hızlı olunması gerektiği yerde İzmir'de hızlı olamıyoruz. Eee, şimdi mesela bu filmi biraz ona göre tasarlamaya çalıştık hep birlikte. Hani daha uzun sürede daha yavaş yavaş bir şey çekebilir miyiz acaba? Eee, çünkü, e, burada bir şeyleri sıkıştırmaya çalıştıkça ne diyelim, buranın tabiatı da bizi zorlamaya başlıyor. Eee, oralarda tabii ki yani film çekimine ço-, İstanbul'a kıyasla en azından Türkiye'nin herhangi bir yere zaten alışık değil herhalde İstanbul dışında. Hani film çekme deneyimine, sürecine çok alışık şehirler değil.
Hı hı.
Birçok, birçok, e, Türkiye'deki İstanbul dışındaki şehirde, e, film çekildiğinde istisnai bir durum oluyor nihayetinde. Yani İstanbul'da yani yürürsünüz set, işte Cihangir'de, Nişantaşı'nda, Kadıköy'de set görürsünüz.
Hı hı. Her yerde set.
Yani hani o böyle bir dizi çekilir, film çekilir, bir şey çekilir. Buralarda tabii ki ya diziler falan oldu ama ge-, her zaman biraz istisnai bir durumdur yani. E, o ister istemez tabii ki prodüksiyonel anlamda, e, Bazı alışkanlıkların kolaylığını burada yeniden yaratmak, hani, birtakım şeyleri İstanbul'da zaten kolay olabilen birtakım şeyleri belki baştan aramak gibi şeyler getirebiliyor ama onun dışında, eee, bence ya, ben çok memnunum ki bir daha, hani, burada çekmek gibi bir <chuckles> fikre giriştik. Tabii ki dediğim gibi, hani, çok benimle de alakalı tarafları mutlaka var bunun, buralı olmamla. Eee, ama, eee, yani İzmir'in kendine has bir şeyi olduğunu düşünüyorum.
Gelecekte böyle bir şey, yani biliyorsun başkanın böyle bir hayali var.
Hı hı.
Platolar kurulsun, burayı bir sinema kenti yapalım diye. Olabilir mi? Yani sektörün en azından bir kısmını buraya çekmek.
Plato, yani benim bildiğim bir alan değil plato. Çünkü ya bizim çalıştığımız tarz sinema gerçekten çok daha küçük ve çok daha küçük ölçekli bir şey.
Platoya gereksinme duymuyor.
Plato dediğimiz şeyin artık kullanışlılığı var mı gibi bir soru var mesela kafamda bu tip şeyler için. Yani bir film prodüksiyonunu bir lokasyona, bir kente çekmenin yöntemi plato mu ondan çok emin değilim mesela ya da hani diziler de artık platoda çekilmiyor ya, onlar da hepsi doğal mekânlarda, yani evde çekiliyor, bir mekân bulunuyor, yalı bir şey falan.
Hı hı. Hı hı.
Eee, biraz öyle bir soru işareti var. Yani tam onun, eee, bu sadece bunların artık plato gibi bir şeyin artık ihtiyaç olmasının da ötesinde, ihtiyaç olmamasının da ötesinde sanırım sinema bir dönüşüm süreci içerisinde ve bunun doğru, eee, kavranması gerek. Yani ben de hani çok o kadar önümüzü göremiyorum. Yani bir kriz var bence sinema üretiminde.
Evet.
Eee, birçok açıdan. Eee, ama mesela işte dijital platformlar devreye girdi ve orada başka türlü bir estetik kültür, o başka türlü bir çıktı, kültürel çıktı doğuyor.
Hı hı.
Bu sinemayı ister istemez var olan krizini zaten daha da güçlendirdi, daha da sertleştirdi. Buradan ne çıkacak? Buradan çıkacak olan şeyi önden karşılamak mümkün olacak mı?
Evet.
Bunlar önemli sorular ve bence de yani oradan bir şey çıkacak. Yani ben sinemanın öyle toptan öleceğine inanmıyorum ama, eee, ama dönüşecek yani.
Evet. Ama ne yapılması gerektiği konusunda mutlaka kafa yormak lazım.
Dönüşecek yani.
Aslında söylediğin, eee, yani platoya ihtiyaç var mı sorusu çok da eski bir soru. Çünkü doksanlı yıllarda, eee, Kültür Bakanlığı'nda Ahmet Taner Kışlalı ile birlikte çalışıyordum.
Evet.
Onun da böyle, hatta galiba onun değil de Bülent Ecevit'in, başbakanın böyle bir isteği vardı.
Hı hı.
Yani, eee, şey kuralım, platolar kuralım, devlet de film yapsın falan istiyordu biraz.
Hı hı. Hı hı.
E, fazla kamucu bir anlayış.
<chuckles>
Eee, ve o sırada, eee, Elia Kazan gelmişti. Elia Kazan'ı bakanla tanıştırdım.
Ha.
Ve o da anlattı böyle niyetlerimiz var diye. Sakın ha dedi, plato yapmayın, sinemanın platoya ihtiyacı yoktur.
Boşa gider. <chuckles>
Ve böylece aslında hani belki de gereksiz bir, eee, harcamayı engellemiş oldu. Yani ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet, evet ki doksanlarda da Böyleyken şimdi, eee, ki Elia Kazan da mesela, hani, aslında platolarda başlamış bir yönetmen.
Yani belki başka Evet. İyice.
Yani ilk filmleri daha çok plato filmleri ama yıllar içerisinde gittiği nokta ister istemez onun dışı oluyor.
Evet, e ama s Tabii.
Tabii o değilse ne? Yani onun çok hazır bir cevabı yok.
Ne yapılmalı? Belki ben şunu düşünüyorum.
Ama düşünülmeli, üzerine konuşulmalı.
Hani bir yerel yönetim belki en çok seyirciyi yetiştirmek konusunda. Çünkü iş seyircisi yoksa sinemaya istediğiniz desteği verin.
Bence de.
Seyircinin, eee, nitelikli bir seyirciye gelmesi lazım. Evet, bu Kültür Park'ta böyle konuklarımız oluyor. <chuckles> Eee, eee, bunun için bir şeyler yapılmalı diye düşünüyorum. Belki işte başlattığımız festival faydalı olacaktır. Bir yeni bir si- İstanbul'da bilirsin yani birçok sinemacı Sinematek ve İstanbul Film Festivali geleneğiyle yetişti.
Evet, evet.
Bir de, eee, akademisyenlik yönünden konuşalım. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde, eee, birkaç yıldır ders veriyorsun galiba.
Hı hı.
Hangi alanda, yani yönetmenlik olsa gerek diye düşünüyorum. Eee, nasıl bir çalışma yapıyorsun çocuklarla ve biraz da istersen genelleştirelim. Şu anda sinema eğitimi nasıl olmalı?
Hı hı. Eee, ben a- akademisyen değilim aslında. Yani belki, hani, kelimenin kullanımı geniş tutulursa olabilirim ama hoca olduğum için.
Hı hı.
Ama aslında bir, hani, iş daha çok profesyonel yeterlilik üzerinden ders veren biriyim okulda. Eee, dolayısıyla doktoram yok yani.
E, ama New York Film Akademi'de öyle değil mi?
Eee Tabii, tabii, yani
Scorsese tut, bütün sinemacılar, o yönetmenler orada ders veriyor.
Tabii. Ya, bir akademik kariyer inşa etmedim ama, hani, tabii ki yaptığım işlerin sonucunda, hani, eee, bir ders verme yeterliliğine sahip bir profesyonel geri plan olduğu için ders verebiliyorum.
Tabii.
Eee Tabii ki, yani, bizim, eee, bölüm, şeydeki, eee, İzmir Ekonomi Üniversitesi'ndeki bölüm sinema ve dijital medya diye geçiyor. Eee, zaten, hani, sinemanın gidebileceği alanları birazcık dijital medyayla bugün, eee, bağdaştıran bir yapısı var.
Hı hı.
Eee, sinema kendi içine kapalı olarak işlenmesi zor bir alan artık. Yani çok, eee, kendi bildiğimiz klasik salonda gösterilen filmlerin çok dışına çıkmış durumda. Eee, bu tabii ki, hani, işte, daha televizyona yakın platform işlerinin de ötesinde gerçekten, işte, YouTube'undan, eee, Reels'ına, işte, hikâyesine, bilmem nesine bir sürü alana yayılan, bunlar belki, hani, sinema olarak görmediğimiz doğrudan ama sinemanın uzantıları olan şeyler nihayetinde yani, hani. Eee, s- video da, yani sinemadan dönüşerek oluşmuş bir alan olduğu için. Eee, bunlarla ister istemez etkileşim içinde olan bir alan bugün sinema. Yani bunlar sinemayı bir şekilde etkileyecek, dönüştürecek. Yani kaçınılmaz bir şey.
Dönüştürüyor.
Televizyon nasıl dönüştürdüyse, nasıl bir etki yarattıysa bunlar da sinemayı önümüzdeki süreçte daha çok dönüştürecek.
Tabii.
Eee, biraz da belki, hani, bunu da, eee, şey yapmak için, eee, kaçırmamak için, programları buralara genişletmek gerektiğini düşünüyorum ben. Bizim okul bunu yapan hani bölümlerden biri.
Şey var mı öğrencilere altyapı, yani herkes bir kameraya ulaşabiliyor?
Tabii. Tabii tabii. Ya ben çok hakim değilim ama bildiğim kadarıyla öyle. Yani e, ben daha çok teorik ders verdim e, şimdiye kadar. Yani ben de iki senedir varım ama e, film çekimi yüzünden hani dersleri bir ara verdim şu ara. E, benim verdiğim dersler daha çok işte sinemada ses ve müzik tasarımı ama işin daha çok teorisine odaklanan, e, pratiğini de biraz anlatan ama teorisine odaklanan bir şeydi.
Hı hı.
E, sinemada aykırı yaklaşımlar dediğimiz belki hani bildiğimiz klasik anlatıların dışında neler arayabiliriz?
Hı hı.
E, işte sinema öğrencileri e, bir şekilde klasik bir yapı kurmaya çalışıp imka- olmayan imkanları buna zorlamaktansa aslında eldekileriyle nasıl daha enteresan şeyler çıkarabilir? Birazcık buna yöneltmek.
Evet.
Çünkü e, imkanların kendisinin dayattığı çözümleri bulmaya çalışmak e, üzerine. E, transmedya üzerine yine ders verdim. Az önce bahsettiğimiz sinemanın sinema dışı alanlarla ilişkisi ve genişlemesi, yani sinemanın bir edebiyat ürününde uzaması o hikayenin ya da işte bir başka görsel üründe ee, bir uzantısının olması e, ve bunun tasarlanması, bunun işte projelendirilmesi üzerine.
Hı.
E, dolayısıyla böyle aslında sinemayı daha geniş bir formda düşünen dersler diyebilirim.
Evet. Özellikle, eee, sinemada müzik ve ses tasarımı biraz ihmal edilen bir alan galiba.
Evet, evet.
Son bakıyorum bu yılın, eee, festivallerinde, işte son yılın üretimlerini gördüm. Eee, neredeyse artık, eee, yüzde yetmiş müzik, özgün müzik kullanmamayı tercih ediyor.
Hı hı.
Belki ondan uğraşmaktansa işte, eee, doğal sesle falan idare etmek durumunda.
Zor.
Yani bunun hem klasik Yeşilçam geleneği her sahnenin altına müzik döşemektense elbette bu daha saygın bir durum ama sinemada müziğin işlevini de, eee, galiba biraz göz ardı ediyor sinema.
Hı hı. Müzik.
Bilmiyorum.
Evet, evet. Yani o biraz da herhalde doksanlardan itibaren artan bir eğilim oldu. Daha işte biraz Doğu sinemasından, Türkiye'de de var olan işte minimalizmden gelen o müziğin çok e, baskın bir e, duygu manipülasyonuna yol açmasından uzak durmaya çalışmak, onu e, anlatının dışında çıkarmaya çalışmak.
Evet, müzik kullanmama.
E, ya da aynı şekilde muhtemelen yine yani o Yeşilçam'ın da belki hani devamı kabul edebileceğimiz televizyon dizilerinin çok müzik kullanmasının tepki göz yani ona bir tepki olarak da aslında belki müzikten uzaklaşmak baskın bir şeydi.
Televizyon, aynı şey. Evet.
Yani biz iki filmde de yani şimdiye kadar olanlarda müzik kullandık ama çok baskın değildi. Yine de yani müzikler daha örtük.
Evet, tabii.
Yuva'da özellikle e, çok daha ambient diyebileceğimiz ortam mekan sesleriyle, e, karışık bir müzik tercihiydi.
Hı hı.
Yine evet, yani o manipüle edici müzikten kaçıp başka türlü bir müzik arayışı da var herhalde.
Evet. Ses tasarımı özellikle hemen hiç bilinmeyen bir alandı.
Ee,
Galiba son yıllarda bu konuda bir çaba var yani o yeti-, yetişen uz-, uzmanlar var.
daha fazla var bence. Bir de yani ses tasarımının aslında şeye, e, duyusal evrenine filmin katkıları da daha fazla hissedilmeye başladı. Yani biraz teknikle de alakalı muhtemelen. Çünkü hani eskiden, e, stereo olan salonlar diyelim yani, işte Dolby geldi bir şey falan filan derken yani o hani gerçekçi ses evreni kurabilmek, dolayısıyla hani o, e, ses tasarımı dediğimiz şey gitgide daha komplike, daha karmaşık hale gelmeye başladı.
Hı hı. İhtiyaç doğdu.
Karmaşık hale geldikçe de onun içindeki kreatif imkanlar da arttı.
Hı hı.
Daha, e, farklı şeyler denemek, doğrudan bedensel etkiler yaratabilen sesler kullanmak. Ee, yani özellikle işte Hollywood'da falan filmlerine baktığımızda hani o bas kullanımı çok bariz bir şey ya artık. Yani o da tabii ki eskidi biraz ama, e, tam da hani aslında doğrudan bedeni hedef alan sesler, kulağı değil de bütün vücudunuzda hissettiğiniz sesler.
Evet.
E, onlar tabii başka bir etkiyi arttırıyor. Yani film izleme deneyimine, e, sadece göz ve kulağın ötesinde bütün bedeni de saran bir etki yaratıyor. E, bütün bunlar ister istemez bizi bunu yapabiliyorsak sesle belki başka neleri yapabiliyoruz?
Evet.
E, nasıl bir duyusal, e, tetikleyici etkiler yaratabiliyoruz arayışına sokuyor. Benim için hani ses çok önemli o anlamda. Hani ses çok belirleyici bir şeye ge-, dönüşüyor sinema için. Dönüştü zaten, hani çoktandır öyle ama, e, herhalde gitgide daha da önemi kavranıyor.
Önem kazanacak. Evet, süremizi aştık.
Tamam.
Ee, dolayısıyla bu seferlik bitirelim ama yeni projeden sonra belki tekrar konuşuruz.
Süper. Tamamdır, olur.
Ee, sana başarılar diliyorum, ee, yeni projede.
Teşekkürler.
Be-, adı nedir?
Mutluluğun Kristali.
Mutluluğun Kristali.
Evet.
Evet. Sevgili seyirciler, evet sizlere önümüzdeki yıl belki Mutluluğun Kristali filmiyle, e, karşımıza yeniden gelecek olan Emre Yeksan'la güzel bir program sunduk. E, önümüzdeki hafta yeniden buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.